Adamı niye enselemedik abi?
Önce nereye gittiğini bir görelim bakalım. Kendini bir güvende hissetsin. Sonrası daha eğlenceli olacak. Hadi düş peşine.
İtalya'daki mağaza neredeyse hazırmış Erol Bey.
Çok çabuk oldu galiba.
Evet, bence de. Ömer iyi ki gitti. Hem oradaki işi hızlandırdı hem de bize bir sürü bilgi getirdi. Hepsi de işimize acayip yaradı.
Ee tabii ondan iyi kim bilecekti ki?
Filiz.
Öyle, ikisi de tekstil dünyasının içinde büyüdüler.
Pasta harika oldu çocuklar. Şansınız varmış.
Bu ne ya, yemeğe kıyamayacağız. Siz mi yaptınız Handan Hanım?
Tarif benden ama Zeynep yaptı.
Nefis görünüyor. Şimdiden elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Böreğimiz de var. Biri bana yardım etsin de getirelim.
Siz oturun Handan Hanım, ben getiririm.
Sen işine bak Zeynep. Ben yardım ederim.
Hadi Murat. Yeni bir haber var mı Murat?
Bende yok. Sizde?
Filiz'le aramız çok bozuk. O model olayından sonra ipler tamamen koptu.
Şirkette her şey normal görünüyor. Anlamıyorum ki. Yılmaz'la sadece iş ilişkisi içinde görünüyorlar.
Gerçekten evlenmeyi düşünüyorsa şu aralar olmayacağı kesin.
Neye dayanarak bunu söylüyorsunuz?
E babasıyla konuşmadan olmaz Murat. Bu kadarını da yapamaz artık. Biliyorsun Erol'a çok düşkündür o.
Evet, öyledir.
Onu üzmek istemez. Ama sen yine de kulağını dört aç Murat, aman ne olur. Nasıl tedirginim bilemezsin. Nereden çıktı bu iş başımıza anlamadım gitti. Şansa bak. Neyse gel.
Bu kadar çabuk mu oluyormuş bu işler?
Tabii ya, ne sandın?
Bize inanamıyorum. Yani bu kadar olayın ortasında gelip nikah için gün aldık. Aşkım biz deli miyiz? <laughs> Meral tehlikesi filanımız geldi. Benimkiler, senin annen, herkes bize karşı. <laughs> Delirmiş olmalıyız.
Evet, pek normal sayılmaz. Ama bu iyi bir şey. Bu noktaya gelinceye kadar uzun zaman bekledim. Bence gereğinden fazla. Artık dünya umurumda değil aşkım. Buradasın. Sen yanımdasın ya. Bana yeter. Gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba, Canan Hanım evde mi?
Kendisi evde efendim.
Tamam.
Buyurun.
Canan Hanım, bakın kim geldi.
Ah, bu ne güzel sürpriz böyle.
Kusura bakma böyle damdan düşer gibi geldim ama.
Aşk olsun Filiz, gelmene çok sevindim. Otursana.
Az önce çay demlemiştim. İçersiniz değil mi Filiz Hanım?
Tabii içerim. Nikah için gün aldık.
Ah, aferin size.
Bunu seninle paylaşmak istedim. Çok heyecanlıyım. Bunu bizimkilerden gizli yapmak hiç hoşuma gitmiyor ama... Baktım olmayacak. Ne kadar bekleyeceğimiz belli değil.
Bak görürsün, onlar da anlayacaklar birbirinizi ne kadar sevdiğinizi. Çünkü aşk gizlenemez bir şeydir.
Öyle. Yine de en azından babamla konuşabilmeyi çok isterdim. Onsuz böyle bir şeye kalkışmak çok kötü.
Belki bir fırsatını bulup konuşursun.
Belki.
E, nerede yapıyoruz nikahı?
Nikah dairesinde.
O kadarcık mı?
O kadar.
Hiç olmadı ama. Hanginizin kararı bu?
Yılmaz törene ihtiyacımız olmadığını düşünüyor.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Ben de öyle düşünüyorum.
Ama bu sizin en önemli gününüz. Özel bir tören olmalı. Bak, burada yapalım. Salon büyük, bahçede müsait.
Bilmem. Olabilir aslında. Yılmaz ne der acaba?
Sen ona söyle. Eğer itiraz ederse bana bırak. Ben onu ikna ederim.
Aman Allah'ım, bunlar da ne? Kim yiyecek bu kadar şeyi Fatma Hanım?
Siz? Siz yemeyeceksiniz de kim yiyecek? İnceciksiniz.
Böyle şeyler yemediğim için.
Hadi canım, iki tane kurabiyeden ne olur ki? Hem bunları ben yaptım.
Tamam o zaman. Ne düşündüğünü söylemedin.
Nikah yemeği konusunda mı?
Evet, Canan çok heyecanlandı. Bir cevap vermemiz lazım. Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun peki?
Yağma yok, kopya vermeyeceğim.
Ama gözlerim veriyor. Onlar diyorlar ki biz bu yemeği kabul edelim. Bizim de bir nikahımız olsun.
Çok kötüsün.
Hayır, seni iyi tanıyorum. Bunu ne kadar istediğim belli. O zaman tamam diyelim, Canan Hanım da sevinsin.
Tamam.
Aslında daha önemli işlerimiz var.
Neymiş onlar?
Ee, bir ev bulmalıyız. Otel odalarında yaşamaktan bıktım artık.
Canım benim.
Ayrıca eşya falan da almalıyız. Neyse ki bu konuda şanslıyım. Çok zevkli bir eş seçtim kendime. Ama daha da önemli bir konu var. Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Ee,
Bu ne demek şimdi?
git kendine bir aşçı bul demek.
Yani bilmiyorsun.
Bilsem de bunu iş edinmeyeceğim, haberin olsun. Ha ama bak, bulaşıkları yıkarsan bir şeyler düşünebilirim.
Nasıl yani? Ali'nin durumuna mı düşeceğim?
Evet, bunun nesi kötü?
Ee, yok canım. Bir şey demedim.
Sana sormadan teklif ettim ama.
Ben böyle bir şeye itiraz edebilir miyim Canan? Yalnız şu bizim herifi zor durumda bırakmayalım yeter.
Evlilik iki kişiyle olur. Yılmaz istemiyor diye Filiz geri çekilmemeli.
Sen onu merasim istediğinde nereden çıkardın?
Hissettim. Çoğunlukla hayali kurulan bir şeydir evlilik töreni. Ama bazıları nedense söylemeye utanır.
Yani sence Filiz utanıyor mu?
Tam değil. O Yılmaz'ın canını sıkacak bir şey yapmak istemiyor sadece. Yılmaz da güle oynaya evlenecek durumda değiliz demek istiyor sanki.
O zaman Canan sen meseleyi halletmişsin zaten.
Nikah yemeğini çözdük diyelim.
Dahası da mı var?
Nişan töreni?
Senin böyle merakların var mıydı Canan?
Benim yoktu. Biliyorsun biz iki şahitle evlendik. Geriye dönsem yine aynısını yapardım. Ama şimdi söyleyeceğim şey çok eğlenceli. Otele gidiyoruz ya.
Hı.
Çocuklara sürpriz bir nişan töreni yapsak. Yakın arkadaşlarını davet etsek. Kalmak isteyenler otelde kalsa.
Eğlenceli görünüyor.
Filiz ailesi nedeniyle üzgün. Belki biraz onu neşelendiririz.
Bence de. Bizim herifin suratının alacağı hali merak ediyorum. Yani yarın.
Evet, yarın.
O zaman millete haber vermek lazım.
Hemen aramak lazım.
Aramak yetmez. Küçük ve gizli bir toplantı gerekiyor. Salim, ne haber? Bebek nasıl? Öyle mi? Ya Salih sen o zaman bana bir saat ayırabilirsin belki. Ayrı babanın yerinde buluşalım. Sen Ali'ye haber ver, Ekrem'i ben toparlarım. Ha, bana bak. Yılmaz'ın haberi asla olmayacak. Gelince anlatırım. Ya anam, başıma ne işler açtın sen?
Ne oldu? Babanı mı özledin yoksa?
Hı hı, çok.
Son zamanlarda az görüşür olduk. Belki ondandır.
Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum kızım.
Biliyor musun? Benim en büyük korkum seni hayal kırıklığına uğratmak.
Uğratmadın zaten.
Peki ya uğratırsam?
Seni yine de severim.
Sahi mi?
Elbette.
Niye soruyorsun bunları?
Sadece merak ettim. Senin sevgini kaybetmek korkunç bir şey olmalı.
Yemek hazır.
Neden korkuyorsun? Seni nasıl sevdiğimi bilmiyor musun?
Biliyorum babacığım. Ömer gitti mi?
Az önce gitti. Bu gece hastanede kalacakmış.
Bugün Elif'e uğrayacaktım ama bir türlü olmadı.
Yarın gidersin.
Ben yarın ve öbür gün İstanbul dışında olacağım.
İşle mi ilgili?
Hayır. Birkaç arkadaş küçük bir tatil yapmaya karar verdik.
Şimdi sırası mı kızım? Başımızda bu kadar dert varken tatil nereden çıktı?
Ha, bırak Handan, sıkıştırma kızı. Bari o biraz hayatın tadını çıkarsın. Baksana evin bütün neşesi gitti. Kalıp ne yapacak?
Babacığım, neşelenmek falan umurumda değil babacığım. Sadece söz verdim ve gitmem gerekiyor. O kadar.
Ben baban gibi düşünmüyorum, bunu bil.
Biliyorum zaten anne. Bunu ille de cümleye dökmen gerekmiyor. Üstünden akıyor çünkü.
Evle ilgin öylesine koptu ki olan bitenden haberin yok.
Ne oldu ki?
Elif'in babası ortaya çıktı.
Aa, şimdiye kadar neredeymiş peki?
Çok merak ediyorsan öğrenirsin. Zaten canım sıkkın, bir de sana olanları anlatacak halim yok.
Olur, öğrenirim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.